Türkiye'mizin 271. Tabiat Parkı olan Gelin Uçtu Tabiat Parkı, Milli Parklar Genel Müdürlüğümüz tarafından gerekli çalışmalar yapıldıktan sonra Tarım ve Orman Bakanımız tarafından onaylandı. Yürüyüş alanları, piknik alanları, sosyal donatılar, fotoğraf çekim alanları, seyir teraslarının olacağı güzel bir tabiat parkını inşallah Demirci'mizin uhdesinde vatandaşlarımızın ziyaretinize açacağız. Ve Demirci için de çalışmaya, gece gündüz koşturmaya devam edeceğiz.